Özgürüz Radyo'dan Türkiye Nereye programından herkese merhabalar. Yeni bir bölümle yeniden yeni hafta başında yine sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz gazeteci Hediye Levent. Hediye Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, Türkiye'nin dış politikasını bugün Türkiye Nereye'de konuşacağız. Erdoğan ve beraberindeki heyet Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın ve onun yanındaki heyet de İsrail'e gitti, Filistin'e gitti. Orada bir takım görüşmeler yapıyor. Türkiye'nin iki bin on birde başlayan bu Arap Baharı sırasında Müslüman kardeşler ve ona yakın olan başta işte Suudi Arabistan, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere e, ilişkileri tırnak içerisinde söylüyorum zedelenmişti iki bin on birden beri ve son olarak da, da aslında özelinde bu Birleşik Arap Emirlikleri'ne girecek olursak on beş Temmuz'un finansörü olarak gerek Erdoğan gerekse işte İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, dile getirmişti. E, tabii yurttaşların kafasında da sorular takılmaya başlandı. E, Birleşik Arap Emirlikleri için işte on beş Temmuz darbe girişiminin finansörü e, denildi ama bir baktık ilk önce oradan Emirlik'ten Türkiye'ye geldiler. Daha sonra Türkiye heyeti, en üst düzey heyeti, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. E, neler oluyor aslında? Bir e, zedelenen ilişkilerde bir düzelmeye mi girildi? Nasıl bir süreçten geçiyoruz? Bunları konuşacağız ama ilk önce e, bunlara gelmeden önce Türkiye'nin bu ülkelerle arası ne zaman bozuldu? Nasıl bozuldu? İlk buradan başlayalım dilerseniz Hediye Hanım.
Eee, olur. Biraz geriye dönmek gerekiyor bunun için. Aslında, eee, iki bin on bir öncesinden başlayacak olursak eğer Türkiye'nin çok da böyle Orta Doğu ülkeleriyle, eee, hani ticari ilişkiler dışında, eee, çok da yakın ilişkilerinin olmadığını söyleyebiliriz. Eee, ancak, eee, işte Ahmet Davutoğlu'nun Dışişleri Bakanı olmadan önceki danışman olduğu dönemde, eee, o proaktif dış politika adını verdikleri bir süreç başlatıldı hükümet tarafından, dönemin hükümeti tarafından ve, eee, Orta Doğu ülkelerine, bölge ülkelerine, Arap ve Kuzey Afrika ülkelerine çok yoğun bir, eee, diplomasi trafiği de, eee, gerçekleşti bu süreçte. Aslında o dönemde tabii, eee, Avrupa Birliği'nden biraz daha uzaklaşmak, işte ekonomik, eee, küresel ekonomik krizlerin etkisi vesaire gibi faktörler de vardı. Ancak genel olarak, eee, hani Cumhuriyet'in kuruluşundan beri Türkiye'nin, eee, Orta Doğu ve Arap ülkeleriyle ilişkilerinin çok kesik olduğu, çok, eee, nasıl diyelim, karşılıklı birbirlerini tanımadıkları sö-, söylemi üzerinden geliştirilmişti bu politika. Eee, çok baş döndürücü bir süreçti açıkçası. O dönemde işte bir takım ülkelerle, eee, hani Mısır'la olsun, Suriye'yle olsun, Lübnan'la olsun, eee, birçok ülkeyle doğrudan, eee, ilişkilerin diplomatik, siyasi, ticari, turizm, kültürel, aklınıza gelebilecek her alanda ilişkilerin geliştirilmesi, eee, öngörülüyordu o, eee, gel-, hani diplomasi trafiği çerçevesinde.
Eee, tam bunlar devam ederken, eee, açıkçası iki bin on bir yılında Arap ayaklanması başladı. Çünkü bölgede çok derin bir ekonomik kriz vardı. Eski, eee, anlayışlarla yönetim şekilleri artık insanların taleplerini, beklentilerini karşılayamadığı gibi mevcut öfkeyi de iyice büyütmeye başlamıştı. Ha, şunu da belirtelim bu arada, Türkiye'nin o iki bin on bir öncesinde Orta Doğu ülkelerine yönelik, eee, baş döndürücü hızla, eee, yürüttüğü diplomatik trafiğin ya da yakınlaşma, dostluk köprülerinin kurulması sürecinin de altının çok dolu olmadığını da söylemek gerekiyor. Bunu da belirtmek lazım. Tabii aynı zamanda, eee, Orta Doğu ve Kuzey Afrika ülkelerinde ya da Arap ülkelerinde genel olarak, eee, coğrafyada çok farklı şartlar söz konusuydu. Yani Arap Ligi vardı, Filistin meselesi daha öndeydi, İsrail'le işbirliği tabu gibiydi. Eee, Mısır ve Suriye mesela bölgenin, eee, siyasi gelişmelerini, süreçlerini yönlendirecek güce kadar gü-, güce sahip, eee, ülkelerdi. Eee, velhasıl iki bin on bir yılında Arap ayaklanması başladıktan kısa bir süre sonra bir, bölge ülkelerinin kendi aralarındaki husumetler su yüzüne çıktı. İki, e, bölgede zaten neredeyse yüz yıllık bir geçmişi olan Müslüman Kardeşler, e, Örgütü'nün, e, siyasi yönetimleri devralmasıyla birlikte bazı ülkelerin nüfuz kazanma yarışları devreye girdi. Bunların başında mesela Katar da geliyor. Tabii Suudi Arabistan, e, işte Birleşik Arap Emirlikleri başta olmak üzere neredeyse bütün bölge ülkeleri öyle ya da böyle, az ya da çok işte Libya'daki, Suriye'deki, Mısır'daki süreçlere dahil oldular. Taraf oldular, karşı oldular ama dahil oldular ve iş vekalet savaşına dönüştü. Bütün bölgenin ekonomik ve siyasi, e, ve aynı zamanda sosyal açıdan istikrarsızlığını, e, da, daha da derinleştiren bir süreç oldu diyebiliriz bu. Bu süreçte Türkiye iki bin on birin başında, e, Arap ayaklanmasının yaşandığı ülkelerdeki süreçlere taraf olan en ateşli ülkelerden biriydi. Çünkü zaten ayaklanma başladığında nasıl bir ortam vardı? Amerika'da vardı arkasında, işte Su-, şeyin, Avrupa ülkeleri vardı, Rusya sahaya indi.
Evet.
E, yani bölge ülkeleri zaten dahil oldular. Yeni bir güç dağılımı ortaya çıkacak şeklinde bir şeydi. Ancak çok kısa bir süre içinde, e, bu hani silahlı grupların desteklenmesi üzerinden vekalet savaşının yürütülmesinin sonu gelmez savaşlara yol açtığı belirginleşmeye başladı. E, bunun en çarpıcı örneklerinden biri Libya'dır mesela. Çünkü burada işin ucu hani bütün o, e, radikal örgütlerin, e, yükselişinin doğdukları ülke sınırları içinde tutulamayacağı, e, ortaya çıktı. Bütün coğrafyaya taşma riski ortaya çıktı. IŞİD'in, El-Kaide'nin, işte yoğun göç akınları, petrol nakliyatının, sevkiyatının güvenliğinin sağlanamaması, ticaret hatlarının, e, kesilmesi vesaire gibi bütün bölgeyi doğrudan etkileyen sonuçlar, yıkıcı sonuçlar ortaya çıkmaya başladı. Tabii bu durum, eee, bu Arap ayaklanması aynı zamanda bölgedeki siyasi yapıları da değiştirmeye başladı. Bir Akdeniz'deki işte enerji yarışı, Doğu Akdeniz'deki daha doğrusu, eee, onun daha bir hızlandığını görüyoruz. Yeni ittifaklar oluşmaya başladı bu süreçte. İşte İsrail'le diğer bölge ülkeleri, eee, hani gizli saklı, üstü kapalı ilişkiler geliştiriyorlardı. Bu açıdan Mısır, eee, İsrail'le açık ilişki yürüten tek ülkeydi neredeyse iki bin on bir öncesinde. Ama aya-, ayaklanma sonrası dönemde işte İsrail'le bölge ülkeleri yakınlaşmaya başladı. Tabii biraz Amerika'nın da etkisiyle. Bu çok uzun bir mesele. Kısaca toparlayacak olursak bu süreçte, eee, Arap ayaklanması devam ettikçe, eee, hesaplanamaz sonuçları daha da bir belirgen, belirginleşmeye başladıkça hem bölgesel hem de küresel açıdan siyasi eğilimler, diplomatik eğilimler seyir değiştirdikçe ayaklanmaya taraf olan ülkeler de taraf değiştirmeye başladı.
Hı hı.
Türkiye bu konuda çok ısrarcı davrandı. Mesela bir, e, işte bölgede güç edinmek, hatta Neo Osmanlıcı söylemler ki bölgedeki yansıması, e, büyük ölçüde işgal, e, kelimesiyle ifade ediliyor ne yazık ki.
Hı hı.
E, Müslüman kardeşler üzerinden bölgede bir işte bölgenin abiliği, e, bölgenin hamiliği, bölgede söz sahibi olmak gibi girişimleri vardı.
Peki bunu başarabildi mi? Peki bunda kısmen de olsa başarılı oldu mu?
Eee, yani neye göre, kime göre? Şu açıdan şimdi mevcut hükümetin söylemlerine bakacak olursak, eee, bölgede miyiz? Evet, bölgedeyiz. Suriye'de bir işte bölgeyi kontrol ediyor muyuz? Evet. Libya'da var mıyız? Varız vesaire. Ama diğer taraftan şimdi bu, bu var olma, mevcudiyet meselesi ne kadar sürdürülebilir? Bir kere bu kocaman soru işareti. Çünkü, eee, az önce bahsettiğim gibi yani Arap ayaklanmasının başladıktan bir iki bin on beş on altıdan itibaren ülkeler hızla, e, politikalarını yenilemeye, güncellemeye başladılar. Mesela Türkiye ısrarla, e, eski politikalarını, e, ki bunların tamamen neredeyse askeri seçeneklere endeksli, e, dış politikalarda ısrar etti. Şimdi bunların bir ekonomik, askeri, siyasi ve, e, diplomatik açıdan maliyetleri var. Bütün bu maliyetlere karşı Türkiye'nin bu bölgede varlığı, e, artı mıdır, eksi midir? Buna bakmak lazım. Ha, dışarıdan bakıldığında, bölgedeki süreçlere bakıldığında hayır, Türkiye'nin eksi hanesinde olduğunu görüyoruz. Çünkü, e, bir milisler problemi var artık Türkiye'nin. Suriye'de de var, e, Libya'da da var. E, ondan sonra zaten birçok ülkeyle, e, husumetlerin artık şahsileştirildiği, e, diplomatik krizler yaşandı. Yani biraz önce programı açarken dediniz ya, işte Birleşik Arap Emirlikleri'ni, e, hani on beş Temmuz darbesinin sorumlusu olarak, ııı, hani birçok gösterildi vesaire ama benzer açıklamalar Suudi Arabistan Prensi'ne de için de yapıldı.
on beş Temmuz.
Eee, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi için de yapıldı. Eee, Libya'da mesela Hafter hükümete girecek neredeyse. Hafter için de yapıldı, direkt terörist de denildi. Zaten Suriye'yi saymıyorum bile. Irak'ta keza zaman zaman öyle. Dolayısıyla Türkiye'nin, eee, ciddi anlamda, eee, hani bütün yumurtaları tek sepete topladığı, sadece işte Müslüman kardeşler başta olmak üzere, eee, hani çok taraflı krizlerin olduğu ülkelerde birkaç tarafla iletişim kurduğu, eee, onları işte yönlendirmeye çalıştığı bir politik yaklaşım vardı ve bu da göründüğü kadarıyla çok da Türkiye'nin lehine ilerlemedi ki Türkiye şu anda politika değiştiriyor.
Evet, bu bir geri çekilme mi peki bu? Bu politika değiştirme durumu bir geri çekilme olarak da da görebilir miyiz sizce?
Bence evet. Şu açıdan, şimdi iki bin on beş iki bin on altıda mesela bir Birleşik Arap Emirlikleri, Katar bile, eee, politikalarını güncellemeye başladı. Şimdi onlar politika değiştirirken niye güncelleme diyoruz da Türkiye'ye geri çekilme diyoruz? Şundan dolayı, konjonktür, hani sahadaki şartlar ya da bölgedeki şartlar değişmeye başladı, başlıyorsa, eee, ülkeler politikalarını güncellerler. Çok hızlı bir şekilde güncellerler. Ama Türkiye dört sene, beş sene boyunca siyasi söylemlerle, işte askeri seçenekleri, eee, her boyutuyla destekleyerek ekonomik, siyasi, medya vesaire ısrarcı olarak davrandı ve sonuç olarak Türkiye'nin bölgede ilişkisi olan, iletişimini devam ettirdiği, diplomatik kanallarının açık olduğu tek bir ülke bile kalmadı neredeyse. Şimdi o kadar sıkıştı ki Türkiye diplomatik açıdan, bir süre sonra, e, oyun kuramıyorsak da oyun bozarız ile övünmeye başladı. Bu çok övünülecek bir şey değil aslında bir ülke açısından. E, dolayısıyla Türkiye diplomatik açıdan sıkışmışlığını aş-, aşmak için, e, hani bölgedeki, e, bütün o baş döndürücü hızla birçok gelişme yaşanıyor. Onlara mümkün olduğunca müdahil olabilmek için, e, ve tabii işte biraz Amerika'nın, biraz Rusya'nın kendi çıkarları doğrultusunda diplomasiyi öncelikleyen, e, bölgede sadece Orta Doğu'dan bahsediyorum, e, yaklaşımları sebebiyle bir U dönüşü yapmaya, e, niyetlendi iki bin yirmi bir itibariyle ama bu da çok kolay olacak gibi görünmüyor.
Tam bu noktada aslında Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretine de gelmek istiyorum dilerseniz. Şimdi Erdoğan ya üst düzey bir ziyaret Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Hani başında da söyledik işte on beş Temmuz'un finansörü olarak görülüyordu. Hani tamam Sisi'nin kardeşim Sisi'ye evrilmesini bir yerde anlayabiliyorum ama hani on beş Temmuz A K P'nin şu anki mevcut politikalarında çok kritik bir yerde duruyor. Ee, sanki bu konuda tırnak içerisinde bir R bütün politikayı da değiştirme anlamına geliyor diyebiliriz. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Bu ziyareti nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu ziyaretin alt metni nedir? Neden Birleşik Arap Emirlikleri ile böyle üst düzey, e, ziyaretlerde bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Eee, a şöyle, şimdi şunu belirtmek lazım. Bence, eee, kardeşim Sisi'ye evrilmesi Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişki kurulmasından çok daha zor.
Hı hı.
Şu açıdan, eee, bu Rabia, eee, işaretlerini Müslüman Kardeşler üzerinden iç politikada, eee, hani, seçim süreçlerinde özellikle seçim meydanlarının konsolide edilmesi vesaire çok daha öncesinde başlamıştı. Eee, dolayısıyla Mısır'la ilişkilerin, eee, rayına koyulması aslında Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin rayına koyulmasından çok daha zor. Çünkü, eee, Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik Türkiye içinden açıklamalar vesaire yapıldı ama bu resmi düzeye taşınmadı. Yani mesela e emirliklerden işte gazetecilerle falan da hani arada konuşuyoruz ya da basınlarını sıkı takip ediyorum. Eee, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yaklaşımı şu şekilde: Ya tamam, Türkiye'de açıklamalar falan yapıldı on beş Temmuz'la ilgili ama Türkiye kendi kendine küstü bizle, bizden. Bizden resmen bir şey talep etmedi. Bize açıkça ya şurada şu suçunuz var, burada böyle bir şey müdahale etmişsiniz vesaire demedi şeklinde yaklaşımları var. Yani orada bir Türkiye'nin kendi kendine, eee, hani, eee, emirlikleri, emirlikleri işte suçlu ilan ettiği, eee, hani vesaire bir, bir süreç yaşanmış gibi görünüyor.
Trip diyelim.
Dolayısıyla bunun emirlikler nezdinde Türkiye ile ilişkilere çok bir yansıması yok. Çünkü zaten Türkiye bir süredir, tırnak içinde söylüyorum, hep böyle. Yani hani Mısır'la ilişkilerin ilişkiler sürecinde de mesela doğrudan Sisi, işte ne bileyim Libya'yla, e, Libya'daki mevzudan dolayı işte Hafter'e terörist denmesi. Ha, Hafter temiz adamdır, kötü adamdır, iyi adamdır. Mesele bu değil burada. Mesele şu, taraflardan biri mi? Evet. Eee, dolayısıyla şey var, yani toparlayacak olursak Birleşik Arap Emirlikleri nezdinde o on beş Temmuz sürecinde söylenenlerin vesaire çok çok bir karşılığı olmadı açıkçası. Eee, bu açıdan Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye'nin ilişki kurması çok zor değildi. Şimdi biraz daha geriye dönecek olursak, peki Birleşik niye oradan başladı?
Hı hı.
Şundan dolayı Birleşik Arap Emirlikleri bu Arap ayaklanması döneminde bölgede, e, bir takım hani boşluklar doğdu, doldu. Siyasi liderlik, işte arabulucu rolü vesaire falan ülkelerin rolleri değişti. E, Emirlikler bu konuda en hevesli ve en hızlı hareket eden ülke oldu. E, dolayısıyla Türkiye ile ilişki kurulması emirlikler açısından ekonomik, siyasi, diplomatik ve ticari açıdan, e, birçok avantaj kazandıracak gibi görünüyor. Çünkü, e, her yerde vurguluyorum, bir kere daha vurgulayayım. Birleşik Arap Emirlikleri sıfır sorun politikasına geçti. Sıfır sorun ama bütün dünyayla sıfır sorun. Bu nedenle Türkiye çok önemli bir hat emirlikler açısından.
Hı hı. Hı Peki, e, işin bir de ekonomik boyutu, tabii ki de asıl en büyüğü zaten direkt ekonomik boyutu var. Siz bu e, duvarda da aslında bunu dile getirdiniz. İşin biraz da ekonomik boyutunu. Yani şunu demek istiyorum. Evet, Türkiye bir şeyler söyledi emirliklere ama resmiyette bu hiç yansımadı. Emirliklerin de belki hani daha böyle kaba tabirle haberi galiba olmadı bu tarz e, Türkiye'nin serzenişlerinden. Ama şimdi ikili ilişkilerde ciddi bir ekonomik yatırım da var. Siz şeyi belirtmişsiniz, yani dört yüze yakın emirlikle bağlantılı firmanın Türkiye'de olduğu. Biraz bu işin ekonomik boyutunu da konuşabilir miyiz? Yani Türkiye için Arap Emirlikleri'nin ekonomik anlamda önemi nedir diyelim o zaman.
Şimdi bu dört yüze yakın firmanın, e, Türkiye'ye gelişi son bir yıl içinde olmadı. Bu, bu yanlış anlaşılan konulardan biri. Türkiye basınında filan hani sayı vermiyorlar ama emirlikler firmaları ile ilgili bir takım şey var. Hani çok gerçekçi olmayan bilgiler var. İkincisi, e, şunu da unutmamak gerekiyor. Arap ayaklanması başladığı zaman özellikle Suriye'deki sürece, e, Suriye'deki vekalet savaşında, e, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, Katar, Suudi Arabistan aynı cephedeydi zaten. Dolayısıyla, e, o vekalet savaşları devam ettiği süreçte hem diplomatik hem de ekonomik açıdan zaten, e, önemli bir kısmını hala bilmediğimiz, e, bir takım temeller atılmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu belirtmek gerekiyor. İkincisi, şimdi bu yeni süreçte Türkiye içindeki ekonomik krizle birlikte, e, Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerin yeniden kurulması biraz, e, spekülatif, e, beklentilere de yol açtı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri piyasaya işte yüz milyar dolar para çok bizde, siz de ekonomik krizdesiniz, sizi kaybedemeyiz. Alın size iki yüz milyar dolar götürün işte bankanıza, uçakla yolluyoruz hemen. Böyle bir şey demeyecek. Bu söz konusu değil.
Hı hı.
Yani, e, Birleşik Arap Emirliklerle Türkiye ilişkileri sıradan çarşı pazar fiyatlarına, istihdama, işsizliğe vesaire derman olmayacak. Bunu belirtelim.
Hı hı.
Şimdi bir takım anlaşmalar imzalandıkları, e, imzaladığı belirtiliyor ama bu anlaşmaların, tırnak içinde söylüyorum tekrar, detaylarına bakıldığı zaman doğrudan anlaşma değil bunlar zaten.
Hı hı.
Büyük ölçüde niyet be- beyanı, A konusunda, B konusunda işbirliği yapılacağına dair prensipte anlaşma.
Hı hı.
Yani detay yok, içerik yok, istihdam yaratır mı, miktarı nedir?
Hı.
Bunların hiçbiri belli değil. Ayrıca emirlikler on iki milyar dolarlık varlık fonundan bir miktar ayırdılar. Tamam, doğru, ayırdılar da bununla ne yapacaklar Türkiye'de? Onu bilmiyoruz. Bu para ne zaman gelecek, nasıl gelecek, hemen mi gelecek, parça parça mı gelecek? Türkiye'de şirket mi satın alacaklar?
Hiçbir şey belli değil. Ha, şunu biliyoruz, bu, eee, Emirlikler ve Arap dünyasındaki basındaki değerlendirmelerden yola çıkarak söylüyorum.
Hı.
Bir, Türkiye'deki, eee, Aselsan gibi hani güvenlikle ilgili, eee, askeri teknolojiler üreten, eee, kuruluşlarla ya da şirketlerle ilgileniyorlar.
Evet.
Bu doğru. İkincisi sağlık sektörüyle ilgileniyorlar. Bu da doğru. Üçüncüsü medya sektörüyle ilgileniyorlar. Bir de turizm sektörüyle ilgileniyorlar. Ama burada tekrar belirtmek lazım. Daha çok böyle, eee, Ahmet'in Mehmet'in oradan hani, eee, gelip Türkiye'de bir şirketi satın alması gibi görünüyor daha çok.
Hı.
Yani bir işte mesela vardır ya hani, eee, Fransızlar gelir mesela, eee, X araba şeyinin, eee, ü- yedek parça üretimi için Türkiye'de fabrika açar. Evet, bu ülkeye yatırımdır.
Hı hı.
Ama Arap Emirlikleri böyle bir yatırım yapacak mı, yapmayacak mı? Bu çok belirsiz şu anda. Ha, şunu da belirtmek lazım.
Hı hı.
Emirliklerle Türkiye'nin yaklaşımı ekonomik açıdan Türkiye'ye katkı sağlar mı? Sağlayacak. Şu açıdan sağlayacak. Şimdi bir siyasi açıdan Türkiye'nin yavaş yavaş, eee, hani bölge ülkeleriyle köprüleri yeniden kurmaya başlaması, diplomatik kanalları açması, ticaret kanallarını açması vesaire güzergah olarak bile hani Türkiye ile bu ülkeler arasındaki hatların açılmasını sağlayacak.
Hı.
Yani çünkü birçok şey mesela bir Suudi Arabistan'da, Katar'da vesaire Emirlikler'de üretilmiyor. Dolayısıyla bir, eee, ihracat şansı doğacak mı Türkiye'ye? Evet, doğacak. Siyasi, eee, durumun düzelmesiyle birlikte. Ama bu da zaman istiyor. Hemen değil.
E, tabii hemen bir şekilde olmuyor. Bir de, ama burada da akıllara şey sorusu geliyor. Şimdi iç politikada bir kargaşa var. Ek-, a, peş peşe gelen zamlar, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, ciddi derinleşen bir ekonomik kriz var. Tabii bu ekonomik krizin yanı sıra bir siyasal kriz de Türkiye şu an için, e, yaşıyor. Bizzat iktidar tarafından yurttaşlar bu krizden, krizin de muhatabı. Aslında iç politikadaki bu dengesizliği, krizi hani dış politikadaki bu adımlarla acaba iç politikaya mı entegre etmeye çalışıyorlar? Yani direkt böyle aklıma gelen sorulardan biri bu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani iç politikadaki bu kargaşa, dış politikadaki bu normalleşmeler, tırnak içerisinde söylüyorum. Ee, bunun iç politikaya yansıması olur mu olumlu anlamda? Çünkü medya malum iktidarın elinde ve şu an biz bu ziyaretleri iktidara yakın bütün medya kuruluşlarından takip ettiğimizde, e, inanılmaz iyi bir tablo olarak ortaya çıkıyor.
Ya, evet, vurgulamaya çalıştığım nokta oydu. Iıı, iyi tablo değil, buna spekülatif tablo demek lazım. Çünkü bazen o yorumları filan bakarken, yani, acaba aynı şeyden mi bahsediyoruz diye de düşündüğüm oluyor. Eee, yani bir te bir bir şu aşk nefret, eee, kısır döngüsü içinde dış politikanın değerlendirilmesi mesele eee, yaklaşımından bir türlü kurtulamadık yani. Eee, şimdi iç politikada evet, ciddi bir sıkıntı var. Özellikle ekonomik durum oldukça kötü. Ha, ekonomik açıdan sadece, eee, sorun yaşayan ülke Türkiye değil, İsrail'de de var benzer bir sorun, Mısır'da da var, diğerlerinde de var vesaire ama, eee, Türkiye'yi, eee, Türkiye'deki bu iç politikadaki ve ekonomideki, eee, sıkıntının sebeplerinden biri dış politika mı? Kesinlikle evet. Yani birkaç sebebi var bunun. Mesela birincisi işte bir, eee, Avrupa Birliği ülkeleriyle, Amerika'yla, bölge ülkeleriyle ihracat, ithalat dengesinin bozulduğunu görüyoruz. E, şimdi, eee, bir başka nokta şu, Türkiye içindeki hızlı otoriterleşmeyle birlikte, eee, hani hukuki düzenleme, yatırımcılar açısından güvenli ortam, istikrar, öngörülebilirlik gibi, eee, hayati önemdeki kriterlerin çok silikleştiğini de görüyoruz. Bu da, bu da bir sebep.
Hı hı.
Eee, ama diğer taraftan şimdi bu, ııı, tekrar açılım bölge ülkeleriyle vesaire iç politikayı biraz dengeler mi vesaire ben çok faydalı olacağını düşünmüyorum. Şu açıdan, şimdi bundan üç dört sene önce ne vardı? İç politikada sıkışıldığı zaman başka bir yerde, başka bir coğrafyada bir, eee, hani bir destansı bir hikaye, eee, ortaya çıkardı. Bir özellikle milliyetçi kesim, hani bir takım duygusal, eee, yaklaşımlar coşturulurdu vesaire. Nispeten giderek azalan, eee, azalacak şekilde, eee, hani iç siyaseti özellikle seçimleri etkilerdi. Ama artık sanki Türkiye içindeki durum o boyutu çoktan aştı gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir de buna ek olarak yani işte bir Mısır'la barışma, diğer ülkelerle vesaire, eee, Türkiye bu hamleleri yapıyor olsa da bölge ülkeleri çok böyle aman aman hani hemen acilen Türkiye ile barışalım, hemen acilen dost olalım havasında değiller. Bölgede şartlar çok değişti. Dolayısıyla bu açılımlar gerekli miydi? Türkiye'nin hani bir U dönüşü yapması kesinlikle gerekliydi. beş altı yıl önce yapması gerekiyordu. Hatta Türkiye'nin U dönüşü gerektirmeyen politikalar yürütmesi gerekiyordu. Ee, ama beş altı yıl önce mesela bu U dönüşünü yapsaydı içeriye yansır mıydı? Mesela yüz birim yansıyacaksa şu anda ya-, yaptığında yansır mı? Evet ama işte on beş yirmi birim ya yansır ya yansımaz. O da zamana yayılarak, hemen değil.
Hı. Evet, Hediye Hanım, çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, gazeteci Hediye Levent'le birlikteydik. Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretini konuştuk. Tabii ki de bölge ülkeleriyle arası neden bozuldu? İlk buradan başladık. Ee, şimdiki durum nedir? Peki bu Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti bir çözüm müdür? Yoksa dış politikada bir U dönüşü oldu mu olmadı mı? Bunla, bu sorulara yanıt aradık. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.